Evet, videomuzun konusu Temu'dan haciz gelir mi? Çok saçma bir başlık gibi gelse de anlattıklarımı dinleyince nasıl bir durum olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Temu'dan haciz gelir. Öncelikle cevabımız bu. Bu arada bu videoyu da dilediğiniz gibi işte Instagram'da, TikTok'ta vesaire paylaşabilirsiniz. Ben oraları kullanmıyorum. Kullanıp da hani bir amacım kar elde etmek değil, bilgilendirmek. Hani kullanayım, yayayım diyen olursa da dilediği gibi kullanabilir. Şimdi başıma gelen şeylerden biraz bahsedeceğim. 2019 yılında Amazon'dan ürün satın alıyoruz. Hani biliyorsunuz Temu gibi Amazon'da da vergiler dahil bir şekilde ürünü satın alıyorsunuz. Gümrükten geçiyor. Ürünü normal bir kullanıcı gibi, vatandaş gibi teslim alıyorsunuz. Ama bizim bilmediğimiz şey şu. Şimdi çoğu kişinin de internette anlatmadığı bir şey var. Hemen detaylıca anlatayım ki bu Temu'dan alışveriş yapanlar için veya AliExpress'ten alışveriş yapanlar için aşırı önemli bir şey. O da şu. 2019-2020 yıllarında Amazon'dan sürekli işte ürün alıyorum. Hoparlördür vesairedir. Bu ürünleri de adeti 5'in üzerinde. Aradan 2 yıl geçiyor. 2021-2022 yılına geliyoruz. Artık alışveriş de yapmıyorum. Ama 2021 yılında benim e-devletime bir tebligat gelmiş. Aradan geçen zaman 2 yılın üzerinde. Ya vatandaş olarak biz de sürekli e-devletimize girip bakmıyoruz yani. Bugün adıma bir dava var mı? Bugün adıma bir şikayet var mı gibi girip bakmıyoruz. Bize bir tebligat gelmiş, bir daha gelmiş, bir daha gelmiş. Benim bundan haberim yok tabii. Bundan dolayı da geçen süre içerisinde 15 gün itiraz hakkım olmasına rağmen itiraz edemediğim bir belge, bir durum var. İstanbul'dan Ticaret Bakanlığı gümrüğünden, yani gümrüğünden Ticaret Bakanlığı'ndan geliyor. İstanbul gümrüğünden geliyor bu belge. Nedir bu belge? Sınırların dışında ürün getirdiğim için 5'in üzerinde eğer ürün alıyorsanız bir ay içerisinde bu ticariye geçiyormuş. Şimdi bunu hani her vatandaş bilmiyor ki, ben de yeni öğrendim. Bu ticari olarak geçtiği için bunu ayrı bir şekilde ticari olarak ithal etmen gerekiyordu diyor devlet. Dediğim gibi biz bunu bilmiyoruz ama getirdik de. Ben İstanbul'a kadar gittim Ankara'dan. Orada görüşme yaptım. Hani dedim ki yani sonuç itibariyle hani bir usulsüzlüğüm yok. Vergimi ödemişim. Sizin memurunuzun da onayından geçmiş bu. Yani devlet memuru onay vermediği takdirde gümrükten mal çıkmaz. Sizin memurunuzun onayından geçmiş. Hani şöyle olduğu durumlar oldu. Ayın 5'in üzerinde aldığımda gümrükte kaldığı oldu. Ama memurun da onayından geçmiş. Ürünün vergisini vermişim. Hani herhangi bir şekilde Amazon'da biliyorsunuz ki bir işlem yapamazsınız kullanıcı olarak.
Daha sonrasında vergisini vermeme rağmen sana ceza keseceğiz dediler. Zaten kesmişler cezayı belgelerde. Daha sonra hani yapabileceğim bir şey var mı diye belirtiyorum. Yani hala kendimi şey görüyorum, masum görüyorum. Yani yaptığım alışveriş bir tüketici olarak yaptığım alışverişte 5'in üzerinde geçmemi senin de yani memurun onay vermiş ve ürün bana gelmiş. Aradan da 2 yıl geçmiş. Hiçbir bilgim yok yani bu süreçle ilgili. Her şey çünkü normal, benim kendi bildiğime göre vergileri normal bir şekilde ödüyorum. Daha sonrasında da cezalandırılacağım beyan ediliyor. Yani nedenini de dediğim gibi 5'in üzerinde olduğu için söyleniyor. Ondan sonra güzel bir ceza kestiler. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi getirdiğim üründe bir tane ürün vardı. İsmi ağız duşu diye geçiyor, elektronik. Belki biliyorsunuzdur. Şimdi bu elektronik ürünün de artık ticariye geçti ya. Elektronik ürünün de ağız duşu, sağlık ürününün de gümrükten bu şekilde geçmesi yasakmış. Ayrıca getirdiğim ürünün de ülke giriş şartları normal ithalatın dışında olduğu için bunun için ayrı bir ceza yazılacak. Daha sonra da tabii ben bu belgeler vesaire bana düşmüş ama ben bir yıl sonra görüyorum bunu. Gittiğim zaman da bütün bu sürecin bana vergisi faizi de kesilmiş. Şimdi tutar ne kadar diye düşünüyor olabilirsiniz. Yaklaşık 300 ile 600 bin TL arası, tam hatırlamıyorum. Faizle beraber gelen bir borcum var benim devlete. Şimdi buradaki sorumlu sadece kullanıcı değil, aynı zamanda kargo firması da. Şimdi Amazon'dan alışveriş yaptığım zaman iki tane hatta 3 tane Amazon'da kargo firması var. Bunlardan biri UPS, birisi DHL, diğeri de Aramex. Şimdi DHL ve UPS'ten gelen kargolar normal bir süreçle geliyor. Yani benim aynı zamanda firmam da var. Mesela Amazon'dan geldiği zaman Amazon'dan gelen ürün için Amazon'un Türkiye'de anlaştığı USPET diye bir gümrük müşavirliği var. Benim bu gümrük müşavirliğimde zaten şeyim var, vekaletim var. Yani hani mal ticari olarak gelecekse dahi benim evraklarımla Amazon zaten bu gümrük bedellerini vesaire ödüyor. Yani bu malı bana getir. Fakat gelen ürünlerde eğer mal Aramex'te geliyorsa kargo firmasının burada uyanıklığı olmuş. Kargo firması örneğin bir kolide 3 ürün var, bir ürün gibi göstermiş. Ve şöyle bir şey var, bana kesilen cezanın aynısı bir de kargo firmasına da kesiliyor. Yani ben oraya gittiğimde cezaların birçoğunu kargo firması ödemiş. Ya ben sadece anlamadığım şey şu, kullanıcı olarak Orada yazan tutarı ödedim. Mal bana geldi. Malı 5'in üzerinde aldığım için ticariye girdi. Ticariye girdiği için de ayrıca bir ceza kesildi. Ha, bunu ben kabul ettim artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü yasa bu şekildeymiş. Ama burada anlatmak istediğim şey şu. Siz şimdi Temu'dan girdiniz. Dediniz ki şundan 3 tane alayım, bundan 5 tane alayım. Evinize mallar gelmeye başladı. Bu mallar geldikten sonra bu makyaj malzemesi de olabilir, cüzdan da olabilir, çanta da olabilir. Eğer siz 5'in üzerinde getirdiyseniz aynı durumun sizin üzerinize de olma olasılığı yüksek. Bundan dolayı Temu'dan mal alırken bunlara aşırı dikkat edin. Bir evde bir haneye en fazla bir ayda yurt dışından 5 ürün girebilirmiş. Ve de bir üründen de 2 tane girebilirmiş en fazla. Örneğin bir kamera. Yurt dışından en fazla 2 tane kamera alabilirsin. Toplamda da bir ayda en fazla 5 ürün alabilirsin. <clears throat> Sonraki süreçte ne oldu? Ben borcumu ödeyemedim. Bu borcu ödeyemediğim için de biraz rahatsızlıklarım da olduğu için borcumu ödeyememiştim. Bundan dolayı da bu sürekli faize gelmeye başladı. Yani hani bir şekilde bir para bulup bu borcu ödemek istiyorum aslında. Ama ödeyemedim de ve bir gün telefonuma baktığımda, uygulamayı açtığımda İstanbul işte Ticaret Bakanlığı'ndan hesabıma bloke, haciz konduğunu gördüm. Hesabıma haciz konduğu için hesabımda da 40-50 bin lira arasında bir para vardı. O parayı da artık kullanamıyorum bu hacizden dolayı. Yani borcumu ödemeye çalışayım diyeceğim, borcumu ödeyemiyorum. Hesabımdaki parayı gene borcuma sayalım diyeceğim. Hesabımdaki para da borca sayılmıyor. Bir şekilde zor bir sürecin içine girdim. Ya, İnşallah çıkarız diye de düşünüyorum. Yani bir şeyler yapıp o borcumu ödemem lazım. Benim bu videoda anlatmak istediğim şey şu. Şimdi bu benim başıma geldi ama sizin başınıza da gelebilir. Alışveriş yaparken bunlara dikkat edin. Aynı üründen 3 tane almayın. 3 ayakkabı aldıysanız gümrükte 1 yıl 2 yıl sonra sizi incelerler. Derler ki siz ticaret yapıyorsunuz. Yani 5'in üzerinde farklı ürünü getirirseniz bir ay içinde bu ticariye giriyor. Yine aynı şekilde aynı üründen 2'nin üzerinde getirirseniz bu da ticariye geliyor. İlk gün güzel gelebilir size ama 2 yıl sonra benim yaşadığım durum gibi siz de çok büyük tutarlarla, cezalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu videoda bunu anlatmak istedim size. Yani çoğu kişinin bilmediği Temu ile ilgili bir durum. Bu videoyu dilediğiniz gibi paylaşabilirsiniz. Alta hani bu durumu yaşayanlar varsa yorum da yazabilir.
Sadece bilgilendirme amaçlı çektiğimiz bir şey. Yani yaşadığım durum bu, yaşadığım olay bu şu an itibariyle. Bunun için Temu'dan alışveriş yaparken bunlara dikkat edin. Dediğim gibi videoyu dilediğiniz yerde de kullanabilirsiniz. Bu benim bizzat başıma gelen bir şey. Sizlerin de başınıza gelmesin diye bunları anlattım. İzlediğiniz için sabırla teşekkür ediyorum. Daha fazla videoda daha farklı şeyler anlatacağız. Kanala abone olursanız eğer, hani farklı farklı şeyler anlatıyoruz bu ticaretle ilgili, alışverişle ilgili, teknolojiyle ilgili. Bu anlattığımız şeylerden belki size faydası olan şeyler olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum.